They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being
Geliyor, biz erkenden kalktık. Giyindik, hazırlandık. Makyaj çok az yaptım çünkü yine yurda gelip uyuyacağız. Şu an balonları görmeye gidiyoruz. Gün doğumunu izlemeye. Nasıl bir enerji bilmiyorum. Gidiyoruz şu anda. Sen ne giydin? <laughs> Böyle. Şimdi gidiyoruz da Ayşe sürsün arabayı. Vallahi çok uykum var, süremeyeceğim ya. Gidiyoruz. Şimdi arabadayız. Ay nasıl uykum var, gözlerim. Dondurma almıştık dün, onları yiyelim erimeden dedik. Sabah kahvaltımız. Gidiyoruz şimdi. Ay flaşa çıkmış. <laughs> Ne zaman mı?
Uyurken ağzım açık böyle.
Ayşe bırakmadı, ben bir uyuyayım ya.
Ağzından böyle salyalarak.
Ayşe bırakmıyor arkadaşlar uyuma. Uykum mahvetti zaten. Uyuyamadım hiçbir.
O fotoğrafı atayım koy videoya.
Hayır, hayatta koymam.
Bak.
Hayır. Evet arkadaşlar, zor da olsa bulduk Aşıklar Tepesi'ni. İlk başta yanlış yere gitmişiz ama sonra dur.
Sol mu? Sağ mı?
Love Whale diyor. Dur dur.
Arkada araba var, nasıl duruyor? Ya oraya gidemez miyiz?
Evet arkadaşlar geldik.
Niye bu tarafa gitmedik? Fatma.
Nereye nereye? Ya buradan da çok güzel. Boş. Evet geldik. Şu an çok yakınına geldik. Şuna bak. Çok güzel. Burada da bir sürü var. Çok güzeller. Çok güzel. Burası da diğer tepeye geldik. Buranın aşağısı şöyle. Yukarısı böyle. Çok güzel. Deve var. Çok garip. Gerçek gibi gelmiyor. Az önce yattı bayağı. Yani canı sıkılmış dönüyor. Şu manzaranın güzelliği bak. sıfır beşte çekeceğim.
Çok güzel burası. Gerçek gibi gelmiyor bana ama çok güzel. Merhaba. Merhaba. Can I take your picture? Uh, because you look amazing. You look amazing. <laughs> Çok güzel.
Dişleri çok değil. Ay bana bakıyor Fatma.
Üzerine doğru koysa.
Ko koşamaz.
Mükemmelliği. Çok güzel.
Aa bak orada da bir şeyler var.
At var bak. Hi guys, welcome to welcome back to my channel. Today I'm gonna uh, show you the Cappadocia. Look at this view. Is this real? Is this real?
Ne diyorsun?
Is this real? Talk like a tourist.
Burada herkes koşuyor, haberiniz olsun. <laughs> Bir yerden bir yere koşuyorlar yani öyle.
Evet, özellikle Çinliler, Koreliler, Japon da olabilirler.
Diğerinin kafası kocaman, dişleri iğrençti.
<laughs> Bunların da dişleri kötü. Açmıyorlar ağızlarını.
Onun ağzında ne var?
Ne?
Bak bak bak.
Diş o diş.
Evet arkadaşlar, Fatma araba kullanıyor.
Önü çek önü.
Önümüzde balon var ya.
Çok yavaş gidiyor.
<laughs> Aa kiraz var. Bak.
Bakamam.
Adam aldı yedi bir tane.
<laughs> Ya.
Balon.
Ay ben çok korktum.
Ana ana. Bir şey söyleyeyim mi? Sıcaklık geliyor. Yavaş git.
Tamam, onlar biraz takip mesafesini koruyalım size.
Aha.
Ay. Biz nereden geldik ya? Ha, balonlar izlemeden <laughs> geldik. Sonra ben uyudum.
Hafızasını sildi Fatma.
Sonra ben uyuyakaldım. Ayşe uya uyandırdı. Sonra kahvaltı yedik yedik. Yedik hepsini, bitti. Güzel kahvaltı, beğendim.
Ben gidildiğini yol üzeri biliyorum.
Yani tam...
Şimdi yeraltı çarşısı mı? Yeraltı şehrine geldik. Böyle giyindim bu. Bir de bak buraları da çok utandım. Burası şehrindeyiz. Burası yeraltı şehri. <laughs>
Hayırdır?
Oğlum çok dar, ben korkarım.
Aynen canım. <laughs> Ay çok korkunç buralar. Merdivene bak, çok dik. Oha, ben buradan harbiden <laughs> kafam yetmiyor. Aa, gözlüğüm gitti. <laughs> Buralar nasıl böyle? Çok garip. Çok dar. Zaten boyum yetmiyor, böyle gitmek zorundayım. Böyle bir yere soktular beni. <laughs> Durun. Burası yeraltı şehriymiş. Burası adamın dediğine göre, dinlediklerime göre burası sadece yer altını e, korumak için inşa edilmemiş. Burası doğal oluşmuş. Burası yapılmamış.
Ha.
İnsanlar buraya sığınmış. Öyle dedi.
Aman tanrım.
Korunaklıymış. Evet, Ayşe yüzünden kaybolduk. <laughs> Şaka şaka.
Şuradan gidelim.
<laughs> Nereden biliyorsun? Böyle bakın burada. Böyle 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 kaldık burası. İstanbul'da iki artı bir ev.
Gel gel.
Kirası on bin lira.
Gel biliyorum. İnsan var burada.
Ay burası ne böyle? Çok korkuyorum lan, beni bırakmayın. Yeter, mezarlık bulduk. Ayşe şimdi içine yatıp göstereceksin. <laughs>
Hayırdır sen yat. Senin boyun
Burada ışıklar vurduğu için güzel çekemiyorum. Bak buranın, buraya bassam bir şey olur mu ya?
olmaz olmaz.
Önce sen dene.
Mal bastım ya az önce. İkimiz beraber taşımayabilirsin.
Aa, hayır. Ay dur. Pardon.
They all, of course, ringing the bells. I don't know how they call each other, but probably whistle, uh, type of it. So they roll it, unlocked perfectly. Time to go down.
Çok güzel ama bir indik. Resmen sekiz kat aşağı iniyormuş. Cehennemin dibine indik. Cehennem sıcak olması bekleniyor ama sekiz kat aşağı indik, soğuktu. Yani garip bir deneyimdi. Görmüş olduk oraları da. Şimdi yine çıkıyoruz, yine her yer tünel. Um, uh, look like a cowboy girl. What do you think? Do you like it? I think it's cool. Do you know?
I don't know.
The ah çok sıcak, çok sıcak. Mağaradan çıktık. Bir tane şarap fabrikası varmış. Burada şaraplar yapılmış. İkimiz de içmiyoruz ama nasıl yapıldığını merak ettiğimiz için bakacağız. Oraya geldik. Çok beğenemedik. O yüzden orayı çekmedim. Şu an üç güzellere geldik Ürgüp'te. Onları çekeceğim şimdi. Buradan şuralara bakabiliyormuşuz. Burası üç güzeller. Bir, iki, üç. Tepeye çıktık burada. Abi insana benzemiyor mu bu kaya? Bunlar da üç güzeller. Bu anne baba, bu da çocuk.
Şimdi Starbucks'a geldik çünkü bildiğimiz bir şeyler yiyelim. Bir de kahve. Kahve çok güzel ama burada hem çok pahalı hem de kötü oluyor. Biz de Starbucks bildiğimiz için buraya geldik. Biraz kahve, tatlı falan yiyeceğiz. Sonra çömlek yapmaya gideceğiz. Galiba evet. Na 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 na.
Aa evet şey. Ben de
İki elinle tutuyorsun. Şöyle avucun içinde, şu iki baş parmak burada.
Hı hı.
Fazla sıkmadan şöyle bir dönsün, tamam mı? Biraz öyle dur. Heh.
Biraz da oturtamadım.
Sabit. Heh. Kıpırdatmıyorsun. Bunda önemli olan hareketi yaparken hep elin sabit. Elin gitmesin.
Ay gidiyor.
Tut yavaşça. Bırak çamuru. Heh.
Hı.
Bak bu yapışmaya başla, başlar başlamaz bırakıp tekrar ıslatman gerekiyor.
Ha, tamam.
Evet. Heh. Kaldır, dikleştir iyice. Ha, aşağı doğru in. Korkma. Git git.
Aa, fena değil.
Bir şey olur mu kızım?
<laughs> Yok yok.
İn aşağı. Tamam, dur bakayım. Yavaş. Ama çok hafif. Hızlı gidiyorsun.
Ha, yavaş yapacağım.
Milimetrik. Milimetrik. Aşağıdan yukarıya otuz saniyede çık. Hı. Hafif böyle sıkıştırarak, çok hafif. Aynen. Buradan yavaş yavaş sıkarak böyle böyle çıkacağız. Heh, sıkıştırarak git. Gel gel gel. Tamam, orada dur. Bak daraltıyorsun gör. Yeter, çok sıkma orayı.
Ben yap.
Sen mi yaptın?
Aa.
Şöyle bir tut fotoğrafını çek.
Göster.
Evet arkadaşlar, çömlek yaptık. Bakın benimki böyle. Ay seninki nasıl?
Bagajı açmadık bunu.
Böyle. Bir de bir sürü böyle tatlı tatlı çömlekler vardı, boyalı boyalı. Onlardan aldık. Çok güzeldi. Şimdi otele gideceğiz. Evet, burası da av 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 av.
Sallanan
Sallanan köprü, ve köprü. O kadar dar ki ya. Hani arabaların neyse. Buradan bir de beş yüz kere falan geçtik. Çok sinir bozucu. Çömleğim benim burada. Ayşe'nin çömleği, Ayşe kendi güvendiği için e, şey koydu bagaja. Bakalım inşallah sağlam kalır. Ama bence kalır, yapışıyor zaten.
E sen niye koymadın?
E sen koy, ben sana ona ver dedim. Şimdi uyuduk uyandık. Zaman algımız kayboldu. Hemen hazırlandık, gidiyoruz. Arabada kendime geleceğim. Şu an çok uykum var. Hemen üstüme şöyle bir şey, bir tane pantolon giydim böyle rahat. Bir de crop giydim. Git şimdi. Arabaya gidelim. Sonra bakacağız nereye gideceğimize. Ay gerçekten uyudum. iki saat uyuduk. Ama sabah uyanmış gibiyim yani. Ertesi günde gibiyim ama hala aynı gün. Şimdi hava kararacak. Gün batımını izlemeye falan gideriz. Biraz da yemek yiyeceğiz çünkü acıktık. Bakalım.
Gece yüzde doksanlara kadar çıkıyor. Sabahın ilk ışıklarıyla.
<clears throat> Kokoreç aldık. Ürgüp'ten. Şimdi otelin orada onu yiyoruz. Ben ekmeğini beğenmedim ama içi güzeldi. Yorum yap.
Aynen yoruma katılıyorum.
Burası için iki gün gayet yeterli bu arada. Ben daha fazla kalamam. Evet arkadaşlar, bugün e, pazar. İki gün geçti. Bugün otelden şimdi çıkacağız. Şimdi otelden çıkışımızı yapacağız ama daha gezeceğiz. Çünkü dörtte otobüsümüz. Saat şu an on. on buçuğa geliyor. Otelden çıkışımızı yapacağız. Ee, çantalarımızı, valizlerimizi arabaya koyacağız. Oradan biraz gezeceğiz. Sonra arabayı teslim edeceğiz. Sonra otogara gideceğiz. Şimdi gidiyoruz. <laughs> Görüşürüz odam. Bay bay oda. Topladık her yeri ya. Görüşürüz. Bay bay. Benim bu var, bu var, bu var. Ayşe'nin de bu kadar.
Şu yorganı alsam hiç baksana bir şey kaldı.
<laughs> Tamam. Şu an üç Uçhisar Kalesi'ne geldik. İçeri girdik. elli liraydı giriş. Şimdi oranın içini gezeceğiz. Göstereyim size de. Şu en yukarıya kadar çıkacağız.
When I was working in constructions,
Evet arkadaşlar, en tepeye çıktık. Bakın bayrak var. Şu an e, Uçhisar Kalesi'nin en tepesindeyiz. Dön Ayşe. Oha. Çok güzel. Bakın bakın bakın. Çok güzel. Şurada bayrak var. Şimdi aşağı ineceğiz. Evet, şimdi böyle kahve içmeye geldik. Burada Starbucks kahvesini böyle farklı servis edecekler. Bana Ayşe de meyveli bir şey söyledi. Buranın manzarası çok güzel. Şimdi arkaya göster. Ama şöyle bileklikler aldık. Göster. Ayşe bir de balonunu aldı bakın. Çok güzel. Bu şeymiş, e, aşk taşıymış. Umarım işe yarar diyormuşum. Şimdi gidiyoruz. Şimdi otogara geldik. Otobüse bineceğiz ve Ankara'ya döneceğiz. Arabayı da teslim ettik. Bir sorun çıkmadı. Ee, şimdi otobüsü bekliyoruz saat üçte. Bir on dakikaya falan gelir. Bitti. Bu kadardı.
Güzeldi. En çok neyi beğendin?
En, ben mi? Ben en çok balonları beğendim. Bal, sabah gittiğimiz yer. Mağarada, mağarada çok korkunçtu. Hediyelik mediyelik de aldık.
Otobüs geldi galiba.
Çok güzel. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biz çok eğlendik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Başka diğer güzel videolarda görüşürüz. Bye bye. Bye bye.